Evet arkadaşlar, nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim arkadaşlar. Güvenli tamasının e, öbür tamanı bu ağzında arkadaşlar. Öbür tamanı ağzında. Yeni tamana tattı biz bu da. Ben tattım arkadaşlar bunu. Güvenli tamasını. Düze düze çalışıyor arkadaşlar. Güvenli taması düze çalışıyor. İyi ki yapmışım. Bütün güvenli tamasını yapması biliyorum arkadaşlar. Tablo döşemesini biliyorum. Altta tablo, yanda tablolar var arkadaşlar. O yanda tablolara bağlantısı yaptım arkadaşlar. Güvenli taması gecede ağzında arkadaşlar. Öbür tamana güvenli tamasını ağzında. Bunu ne yaptı biz? Güvenli tamasını öbür güvenli tamasını aldım. Turnamamız. Ona aldım, ona tattım arkadaşlar. Şimdi düze çalışıyor. Görüntü düze çalışıyor. İyi ki yapmışsın ben bunu. Yapmasını hepsi toğa arkadaşlar. Basit. Çok güzel çalışıyor güvenli taması. <clears throat> Tablo döşemesi hepsi biliyorum arkadaşlar. Gecede bunu bastım. Gece bunu bastım. Bağlantısı yaptım arkadaşlar. Çok güzel çalışıyor. İyi ki yapmışsın güvenli tamasını. Yapabilirsin arkadaşlar. Güvenli tamasını çok seviyorum. Elektronik'i çok seviyorum. <clears throat> Bütün bu güvenli tamasını yapabilirsin arkadaşlar. Tablo döşemesi olsun. Hepsini yapıyor biz arkadaşlar. <clears throat> Bir daha onundu. Bir tane daha böyle tamana tat, tatınca bir daha tatacağım ona tamana. Basta tamana tatacağım. Buna değil. <clears throat> Bir tane daha ta, tene bizim mesela ben kendi şey kendi tapıda güvenli taması tatlayacağım arkadaşlar. <clears throat> Güvenli taması tatlayacağım. Bunu gece de uğraştım arkadaşlar. Çok güzel çalışıyor. Görüntüsü çok güzel çalışıyor. <clears throat> Onun için arkadaşlar size sö söylemek istedim arkadaşlar. Güvenli taması diye iyi ki yapmışım arkadaşlar. İnanmasın ama çok güzel çalışıyor. Bağlantısı toğa arkadaşlar. Zor değil. Bağlantısı zor değil. Basit. Altta bir dölütü tablosu, bir tane elektrikli tablosu, güç tablosu arkadaşlar. Bunu bağlantısı bir yönüm arkadaşlar. Bütün güvenli tamasını bağlantısı ben yaptım arkadaşlar. <clears throat> Bütün güvenli tamasını tablola döşemesini ben yaptım. Yapıyorum arkadaşlar. Güvenli taması basit.
Her gün yapıyorum. Ha, seviyorum ben böyle tablo döşemesi olsun, güvenli taması olsun. Yapıyorum arkadaşlar. Matata deli taşıyorum, tuğuyorum böyle. Onu yapıyorum arkadaşlar. İyi ki yapmışım. İyi ki yapmışım. Millet beğenmiş bunu. Onu içi arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Birçok video diyeceğim arkadaşlar size.